Sabah namazını kızlar ve kadınlar nasıl kılar? Sabah namazı 2 rekat sünnet, 2 rekat da farz olmak üzere toplam 4 rekattır. Önce 2 rekat sünnet kılınır. Ardından 2 rekat farz kılınır. 2 rekat olan bütün namazların kılınışı aynıdır. Sadece niyet edilişi farklıdır. Sabah namazı kılınırken okunacak sureler ve dualar kendimizi duyacağımız bir şekilde kısık sesle okunur. Sabah namazının sünneti nasıl kılınır? 1. rekat. Önce Eûzü Besmele çekilir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya.
Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek el parmaklarının uçları omuz hizasına gelecek kadar kaldırılır, tekbir getirilir. Sağ el sol elin üstüne gelecek şekilde göğüs üzerinde bağlanır ve Sübhaneke duası okunur.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Eûzü Besmele çekilir ve ardından Fatiha suresi okunur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin.
Ve en son Zamm-ı Sure okunur.
İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebter.
Zamm-ı Sure okunduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek rükûya eğilinir. Ayak araları az açılır. Baş sırt hizasına gelmeyecek kadar az eğilir. Dizlerle dirsekler hafif bükülür ve gözlerle ayak uçlarına bakılır. Eller dizin üzerine koyulur. Rükûdayken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim Semiallahu limen hamide.
denir.
Diyerek ayakta dururken
Rabbena lekel hamd
denir. Ayakta kısa bir süre durduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir. Alın ve burun yere değecek şekilde, başımız parmaklarımız kıbleye bakacak şekilde iki elimiz arasına alınır. Dirseklerimiz yere değer ve vücudumuza yapıştırılır. Ayaklarımızsa üstü yere gelmiş şekilde ve her iki ayak sağa yatık şekilde durur. Secdedeyken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir. Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek oturulur. Ayaklar sağa çıkarılır ve ayakların üzerine değil de yere oturulur. El avuç içlerimiz dizin üzerine konulur ve parmaklarımız serbest bırakılır. Kısa bir süre oturduktan sonra tekrardan
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir ve tekrardan secdede 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir ve ardından
Allahu Ekber
diyerek ayağa kalkılır. İkinci rekat. Besmele çekilir ve ardından Fatiha suresi okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Ardından Zamm-ı Sure okunur.
Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Zamm-ı Sure okunduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek rükûya eğilinir. Ayak araları az açılır. Baş sırt hizasına gelmeyecek kadar az eğilir. Dizlerle dirsekler hafif bükülür ve gözler ayak uçlarına bakar. Eller dizin üzerine konur. Rükûdayken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim Semiallahu limen hamide
denir. Diyerek ayakta dururken
Rabbena lekel hamd
denir. Ayakta kısa bir süre durduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir. Alın ve burun yere değecek şekilde, başımız parmaklarımız kıbleye bakacak şekilde iki elimiz arasına alınır. Dirseklerimiz yere değer ve vücudumuza yapıştırılır. Ayaklarımızsa üstü yere gelmiş şekilde ve her iki ayak sağa yatık şekilde durur. Secdedeyken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir. Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek oturulur. Ayaklar sağa çıkarılır ve ayakların üzerine değil de yere oturulur.
El avuç içlerimiz dizin üzerine konulur ve parmaklarımız serbest bırakılır. Kısa bir süre oturduktan sonra tekrardan
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir ve tekrardan secdede 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir ve ardından
Allahu Ekber
diyerek ayağa kalkmayıp oturuşa geçilir. Ayaklarımızı sağa çıkarıp ayaklarımızın üzerine değil de yere otururuz. Ardından sırasıyla Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena a'tina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin.
Duaları okuduktan sonra önce sağa, daha sonra sol omza bakarak her ikisine de
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah
diyerek selam veririz. Böylelikle sabah namazının sünneti bitmiş olur. Farz. Sabah namazının farzı sünnet namazıyla aynı şekilde kılınır. Fakat niyetler farklıdır. Niyet ederken, niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya şeklinde niyet edilir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya denir.
Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek el parmaklarının uçları omuz hizasına gelecek kadar kaldırılır, tekbir getirilir. Sağ el sol elin üstüne gelecek şekilde göğüs üzerinde bağlanır ve Sübhaneke duası okunur.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Eûzü Besmele çekilir ve ardından Fatiha suresi okunur.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebter. Allahu Ekber
diyerek rükûya eğilinir. Ayak araları az açılır. Baş sırt hizasına gelmeyecek kadar az eğilir. Dizlerle dirsekler hafif bükülür ve gözlerle ayak uçlarına bakılır. Eller dizin üzerine koyulur. Rükûdayken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim Semiallahu limen hamide
denir. diyerek ayakta dururken
Rabbena lekel hamd
denir. Ayakta kısa bir süre durduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir. Alın ve burun yere değecek şekilde, başımız parmaklarımız kıbleye bakacak şekilde iki elimiz arasına alınır. Dirseklerimiz yere değer ve vücudumuza yapıştırılır. Ayaklarımızsa üstü yere gelmiş şekilde ve her iki ayak sağa yatık şekilde durur. Secdedeyken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir. Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek oturulur. Ayaklar sağa çıkarılır ve ayakların üzerine değil de yere oturulur. El avuç içlerimiz dizin üzerine konulur ve parmaklarımız serbest bırakılır. Kısa bir süre oturduktan sonra tekrardan
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir ve tekrardan secdede 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir ve ardından
Allahu Ekber
diyerek ayağa kalkılır.
İkinci rekat. Besmele çekilir ve ardından Fatiha suresi okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâlin. Amin.
Ardından Zamm-ı Sure okunur.
Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Zamm-ı Sure okunduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek rükûya eğilinir. Ayak araları az açılır. Baş sırt hizasına gelmeyecek kadar az eğilir. Dizlerle dirsekler hafif bükülür ve gözler ayak uçlarına bakar. Eller dizin üzerine konur. Rükûdayken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim Semiallahu limen hamide
denir. Diyerek ayakta dururken
Rabbena lekel hamd
denir. Ayakta kısa bir süre durduktan sonra
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir. Alın ve burun yere değecek şekilde, başımız parmaklarımız kıbleye bakacak şekilde iki elimiz arasına alınır. Dirseklerimiz yere değer ve vücudumuza yapıştırılır. Ayaklarımızsa üstü yere gelmiş şekilde ve her iki ayak sağa yatık şekilde durur. Secdedeyken 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir. Daha sonra
Allahu Ekber
diyerek oturulur. Ayaklar sağa çıkarılır ve ayakların üzerine değil de yere oturulur. El avuç içlerimiz dizin üzerine konulur ve parmaklarımız serbest bırakılır. Kısa bir süre oturduktan sonra tekrardan
Allahu Ekber
diyerek secdeye gidilir ve tekrardan secdede 3 defa
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala
denir ve ardından
Allahu Ekber
diyerek ayağa kalkmayıp oturuşa geçilir. Ayaklarımızı sağa çıkarıp ayaklarımızın üzerine değil de yere otururuz. Ardından sırasıyla Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena a'tina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin.
Duaları okuduktan sonra önce sağ, daha sonra sol omza bakarak her ikisine de
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah
diyerek selam veririz. Böylelikle sabah namazının sünneti bitmiş olur. Tesbihat. Önce tesbihat duası okunur.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ardından Ayetel Kürsi okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Vesi'a kürsiyuhu's semavati vel ard. Ve la ye'uduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Ardından 33 defa
Subhanallah, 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 Subhanallah
denir. 33 defa
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah
denir. 33 defa
Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber
denir. Ardından
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü. Yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr ve huve ala külli şeyin kadir ve ileyhil masir
denir ve ardından dua edilir.
Allah'ım sana hamdolsun. Beni, ailemi ve sevdiklerimi koru. İyi kalpli bir insan olmama yardım et. Beni her zaman doğru yolda tut. Kalbimi sevgiyle doldur. Bütün insanlara huzur ve mutluluk ver. Amin.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.